Ya.
Ya ben nasıl yedim oğlum ya?
Araba dayı.
Oo.
Yediğim şeye bak oğlum. Smoke'tan kapı arkası headshot. Bak adam solunda.
Orospu çocuğu.
Takım felaket kötü.
Adamı gördüm ben amına koyayım.
Oo,
Abo. SLO.
İyi misin dayı? İyisin.
Oğlum siz... Böyle cin çıkar gibi çıkmayın amına koyayım.
Çay içiyordum, fazla kaldı. Gelişlere bak ama.
Sen patlayacaksın abi haberin olsun.
Ananı s**.
Sen kahin misin?
Nerede uçtun lan?
Sorularına hazır mısın peki?
Bak. Bir.
Yalandan var ya.
Bir push geliyor.
Onu vur. Ona bakmıyorum. Onu vurursun. Allah belanı. Onun.
Kafası nasıl?
Ne var karşıda?
Ben vurayım hele bir dur.
Dünya.
Abi Bazek Ember ya.
Oy. Drop, okay?
Boost drop. What the fuck is jump dead?
Oo! Oo!
Tamam gel.
Kör dövüşü.
Rümeysa sen de olmasan be.
Abi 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 abi.
Çok kötü bir insansın ya. EMİRDEN bile kötüsün.
Neden? Neden beni sarıp sarmalamadılar ki? Ben niye kim bana sarılmak istedi de ben ona sarılmadım? Kim bana tokat atmak istedi bir abi gibi ben yanağımı uzatmadım.
Girdi.
Oğlum Emir. Mid kapı, mid kapı. Ya şu hareket için ben kurban edildim ya kardeşim. Ben daha bir şey demiyorum ya. Fuhuş operasyonu düzenlediler bana, bak konuşamıyorum sinirden ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya.
Yarın havuza gideceğim. Oley. Yüzeceğiz.
Duş alacaksın değil mi gene bir hafta üzerinde?
Evet. Bir haftalık duşumu alacağım. Onu da beleşe getireceğim. <laughs> Eğlendi aşağılık adama bak.
Güzel. İçmemen güzel.
Ben de bunu seviyorum.
Orijinal ne al?
Orijinalle yetmiyor param. Maalesef.
İçme abi.
Az iç diyeceğim.
Ama AKP'li ya bu.
Belli. Tam kötü söylemedim ama.
AKP mi?
<laughs>